Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Hatta Sefevi Şeyhülislam'ı Meclisi Suniler kafir saymıştır ve onlarla alakalı fetvaları da Miratul Ukul, e, Darul Kutubul İslamiye Tahran bin dört yüz dörtte yani dördüncü yüzde yüz doksan dörtte bu meseleyle alakalı şöyle demiştir. Ehli hilaf yani Şii olmayanlar Suniler kastediliyor. Ahirette kafir hükmündedirler ve ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Fakat bu dünyada hükümleri münafıklarınki gibidir. Ve birçok hükümde de Müslümanlar gibidirler, necis değillerdir demiştir. Yani Suniler bazı dünyevi hükümlerde necis olmaması Şiilerin zorluk yaşa zorluk yaşamamaları nedeniyledir. Çünkü Şiiler onlarla birlikte yaşamak zorundadırlar. Mehdi zuhur edince onlar dünyevi hükümleri de kafir hükmünde olacaktır demiştir. Bunu kim demiştir? Sefevi Şeyhülislamlarından Meclisi bizim en müteber kaynağımız Sahih Buhari'de geçtiği gibi onların da meclisisi en meşhur alimleridir ve o ehli sünnet vel cemaat. Yani bugün ey benim Müslüman Kürt kardeşim, Şafi, Hanifi fark etmez. Bugün İran'dan, vahdetten, kardeşlikten bahseden kardeşim. Vallahi billahi sen ehli hilafsın Şia'ya göre. Sen on iki imam inancını, onların mahsumiyetleri, onların dinlerini, onların batıllarını, onların paralel dinini kabul etmeyip tamamen Şiileşmediği müddetçe onların nezdinde sen bir kafirsin. Ve bu küfrün de zahiren Müslüman, kalben kafir. Bu dünyada sana Müslüman muamelesi yapıyorlar ki bu takiyeyledir. Amaç gaye seni kazanmak, Şiileştirmek. Eğer bunu yapamazlarsa sen kafirsin, mürtetsin, öldürülmen caiz. Bulunduğun yerde katlın da caiz olur. Ama ellerinde böyle bir imkan olmadığı için bir şey yapamıyorlar. Ama ellerine imkan ve fırsatın girdiği Irak ve Suriye'de vahşet ve cinayetlerini gördük. DAEŞ'ten aşağı değillerdi. Zulüm ve istibdatta, insan öldürmede, Müslüman katletmede onlardan, Amerika'dan, Rusya'dan, Çin'den ve İsrail'den aşağı olmadılar. Hatta Rafsancani'nin kızı bir itirafta bulundu İran'a. Dedi ki siz dedi İsrail'den daha çok Müslüman öldürdünüz Irak ve Suriye'de dedi. Gerçekten de öyle. Peki bunların dayanağı nedir? Bunların dayanağı meşhur Ayetullahları Meclisi'dir. Meclisi açık ve net olarak onların e, Hazreti Kaim dedikleri Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya teşrif edeceği zaman Sunilerin Şafi, Hanifi, Maliki ve Hanbeli fark etmez hepsinin küfrünü hükmedeceğini ve onların katlini cevaz verip Onlar da Şiileşmediği takdirde öldürüleceklerini söylüyor. Hatta Ayetullah el-Uzma el-Hui'nin görüşlerinin de yer aldığı Misbahul Fedaka isimli Beyrut'ta basılan kitabında ehli sünnet olan kimselerin gıybet etmek, onlara lanet etmek caizdir fetvasında bulunan Hui'dir. Yani Uzma el-Hui'dir. Yani Ayetullah Hümeyni ve diğerlerinin hocasıdır. Bu ehli sünnet ve cemaatin gıybetini yapmak, onlara lanet okumanın caiz olduğunu açık fetvasını vermiştir. Rafizilerin kezzap alimlerinden olan Muhammed Tefsir Kani lanetullahul aleyh Resulullah'ın ve ashabının ve eşlerine lanet okuma adabı usulü ile alakalı olarak şöyle demiştir. Bil ki onlara lanet etmenin, onlara lanet olsun en uygun zamanı taharatta olduğunuz, yani tuvalette olduğunuz, çok af buyurun pisliğinizi yaptığınız zamandır demiştir. Her ifrazdan ve idrara çıktıktan sonra birkaç kez tekrar et. Ey Allah'ım sümme aşağı Ömer'e lanet et. Sonra Ebu Bekir'e, sonra Öm, Ö, Ömer'e, sonra Osman'a, sonra Ömer'e, sonra ey Allah'ım Ayşe'ye, Hafza'ya, Hind'e, Ümmül Hakimi ve kıyamet gününe kadar onların amellerinden razı olan bütün herkese lanet et diye bu şekilde Müslüman önce sahabe sonra Müslüman olan ehli sünnet ve cemaat, yani bu Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i ve Osman'ı Müslüman görenlerle alakalı, Hazreti Ayşe ve Hafza'ya müminlerin annesi diyen biz Sunilerle alakalı olarak böyle lanet okumanın bir adabı vardır Şia'da. Tefsir Kani La Ali el-Ahbar dördüncü ciltte dokuz yüz yirmi ikide Kum Mektubul Ulema isimli şeyde basılmış. Sefevi Şeyhülislam'dan Şeyhülislam'ı Meclisi Sunilerin kafir sayılmasıyla alakalı şöyle bir fetvası var kardeşlerim. Ehli hilaf, Şii olmayanlar kastolunan ehli, ehli sünnet ve cemaattır. Ahirette kafir hükmündedirler ve ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Fakat bu dünyadaki hükümleri münafıklar gibidir ve birçok hükümde de Müslümanlar gibidirler. Necis değillerdir demiştir. Ama Muhdi aleyhisselam zuhur edince ölümlerine hükmedecek, yani küfürlerine hükmedeceğini söylüyor. Şiilerin en büyük alimlerinden olan Sefevi devletinde Şeyhülislam'ı olmuş Aleme Meclisi Ömer ve Ebu Bekir'i Müslüman görenlerin kafir olması ile ilgili bir hadisin şerhinde şöyle demiştir. Bak, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i Müslüman gören biz. Benim Batman'da, Diyarbakır'da Şiilik yapan kardeşim. Şia'nın akşama kadar Ali Hamenei'yi popoflayan, orada burada paylaşımlar yapan benim Kürt kardeşim. Adam diyor ki eğer sen Hazreti Ömer ve Ebu Bekir'e Müslüman diyorsan senin kafirlik. Kafirsin diyor. Ve bununla alakalı ne diyor? Ehli hilaf, sünnet, ehli, ehli sünnet ve cemaat kastediliyor. Ahirette kafir hükmündedirler. Ve ebediyen de cehennemde kalacaklardır. Bitti. Daha ne diyecek adam ya? Aleme Meclisi Miratul Ukul cilt dört sayfa yüz doksan dört. Buyurun araştırın. Şia'ya göre ehli sünnet ve cemaat iki, iki şekil hükmü vardır. Bak Şiilerin Zahiren Müslümanları küfür gören, kafir gören, bugün işte İngiliz Şiası dediğimiz insanlar aslında samimi olan Şiiler. En samimi olan Şiiler onlar. Onlar gizlemeden bizi tekfir ediyor. Bizim kafir olduğumuzu, zındık olduğumuzu, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e, işte Hazreti Ebu Bekir ve Ömer bin defa Ariel Sharon'un köpeklerinden bile daha, e, Ariel Sharon'un köpeği bile Ebu Bekir ve Ömer'den daha şereflidir diyen, açıkça da Peygamber aleyhissalatü vesselam namusuna dil uzatan, Müslümanları kafir, tekfir eden Şiilerdir. Bir de Ali Hamenei ve taifası ki onlar da takiye yoluyla aslında aynı meclisin dediği gibi zahiren Müslüman, ahirette kafir olanlar olarak bizi görürler. Hatta ben bunun örneklerini sosyal medyada çok defa görmüşümdür. Ali Hamenei'nin baş danışmanı diyor ki Ayetullah Ali Hamenei'nin ve Ayetullah Sistani'nin fetvasıdır, haramdır, günahtır, vebaldır. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e ve sahabeye ve Sunilere dil uzatmak haramdır. Sonra da diyor ki eğer seccadenizin başına geçince serbestsiniz. İçinizden ne geliyorsa söyleyin. Ama açıktan yapmayın diyor. Bu da o Şia. Şiiler iki kısımdır. Bir, ehli sünneti açıkça tekfir edenler. İki, ehli sünneti kardeş diyenler. Şimdi ehli sünnete karşı kardeş diyen Şiiler iki kısımdır. Biri kendi mezhebin akidesinden habersiz olan cahiller. Allah onlara da hidayet nasip etsin. İkincisi kendi mezhebinin akidesini bilen fakat takiye yaparak Sunnilere kardeş diyen ve bunun üzerinden Şii yayılımı sağlamaya çalışan, bilinen her şey bir şeydir ki takiyeci Şiiler biz kardeşiz. Siz sadece ehli hilafsınız. Yani biz aramızda ihtilaf var. Siz bizden değilsiniz ama biz kardeşiz. Biz biz de ehli, siz ehli e, ehli kıblesiniz. Bizim din kardeşimizdir derler. Ehli sünnet Şii alimlerin kitaplarında ehli hilafın nasibi ve amme diye isimlendirirler. O kitaplardan haberdar olanlar bilirler ki Şia'ya göre ehli sünnet sadece zahirde Müslüman, hakikatte ise kafirdirler. Bunu bilir ki zaten okuduğumuz deliller bunu net olarak koyuyor. Hatta bu kitaplardan birinde nakil getireceğiz. Şi, Şiiler arasında Eş-Şehidus Sani lakabıyla bilinen Ziyaddin el-Amili kendisini Hakaikul İman kitabında ehli hilaf, yani biz ehli sünnetle ilgili şöyle diyor. Bilin ki İmamiye'den Caferi mezhebi olan bir grup alim ehli hilafın kafir olduklarında hükmetmişlerdir. İmami alimlerin çoğu ise onların Müslüman olduklarını hükmetmişlerdir. Zahir olan şu ki, yani hakikatte olması gereken hüküm şu ki demiştir. Onlar kafir görenler onların zahirde değil hakikatte kafir olduklarını kastetmişlerse de burada Şii alimleri arasında olan ihtilaf lafzıdır. Çünkü onların Müslüman görenler bizim dediğimiz anlamda, yani zahiren İslam ahkamlarının çoğunu onların üzerine geçerli olduğunu kastetmiş. Yoksa ki onlar hakikatte Müslüman olduklarını söylememişlerdir.
Bu sebepten onların Sunileri kastediyor, cehenneme girecekleri meselesinde icma, Şia'nın icması naklediyor, nakledilmiştir. Eğer Müslüman gören alimler hakikaten zahiren kafir, kafir olduklarını kastetmişlerse bu görüş doğru değildir ve delili yoktur. Aksine delil olanların zahirde Müslüman olması yönündedir. Yani zahirde Müslüman, batında kafir olmaları yönündedir. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatü vesselam insanlar la ilahe illallah deyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum diye buyurduğu gibi. Yani burada şunu açık ve net olarak diyor. Şia'ya göre Suniler ehli sünnet ve cemaat. Sahabe, tabi'in, etba'u tabi'in. İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed, İmam Malik. Ve bugüne kadar gelmiş bütün ehli sünnet ve cemaat alimleri, bugün İrancılık yapan, akşama kadar da sosyal medyada sayfalarında Ali Hamenei'nin posterlerini bile paylaşan ahmak Suni kardeşim, Kürt kardeşim de dahil olmak üzere biz zahiren Müslüman, batında kafiriz. Sen de kafirsin, ben de kafirim, İmam Şafii de kafirdir. Sadece ihtilaf ettikleri konu zahiren mi batınen mi kafir oldukları, ağırlıklı Şii içtihadına göre zahirde Müslüman, batında kafir olan, cennet yüzü görmeyecek, münafık hükmünde olan, cehennemin yedinci katına girecek olan topluluk. Yani biz Suniler. Kısaca bunu diyorlar. İmamiye Şiasına göre ehli hilaf yani ehli sünnet sadece dünya ahkamlarının üzerinde icması bırak bakımından Müslümandırlar. Hakikatte ise kafirdirler. Rafizilerin kezap alimlerinde Muhammed Tefsirkani açık ve net olarak e, şöyle demiş: Resulullah'ın ashabına ve eşlerine lanet adabı usulünü açıkça söylemiş ve bizim bilin ki şöyle demiş: bil ki onlara lanet etmenin, onlara lanet olsun en uygun zaman taharette olduğunuz zamandır. Her ifrazda ve idrara çıktıktan sonra birkaç kez tekrar et. Allah'ım Ömer'e lanet et. Sonra Ebu Bekir'e, sonra Ömer'e, sonra Osman'a, sonra Ömer'e. Ey Allah'ım Ayşe'ye, Hafsa'ya, Hind'e, Hindi, Ummul Hakimi ve kıyamet gününe kadar onların amellerinden razı olan bütün Sunnilere lanet et demiştir. Bu da onun meşhur beduasıdır. Meşhur lanet okuma usulüdür kardeşlerim. E şimdi ben bunlara nasıl kardeşim diyeyim? Bakın başka bir İmam Kemaleddin el-Endicani el-Hanifi rahmetullah e, şöyle diyor. Rafiziler Furu'daki görüşlerinden bazıları şunlardır. Onlar ehl-i sünnet ve cemaat kanını, malını helal görür. Ve onları öldürmeyi ibadetlerinin en büyüklerinden sayar. Hatta bu konuda kitaplarda telif etmiş ve şöyle demişlerdir. Suni'nin katli yanında silah olmadığı ve boş bir mekanda olduğu zaman vaciptir.
Suni'nin katli, bak Suni'nin katli yanında silah olmadı ve boş bir yerde, kimsenin görmediği bir yerde suikastla öldürmen caizdir. Sonra biz diyoruz ki ya bizi tekfir ettiler, merhum amcam tekfir edildi deyince adamlar yırtınıyor. Ya bunlar Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e kafir diyorlar. Sana bana mı diyecekler? O benim merhum amcama kafir demişler de bu mu senin kafanı karıştırmış? Bunların nezdinde biz zındıkız zaten, kafiriz. Eminim ki bizi gördüklerinde bize lanet okuyorlar. Sosyal medyada videolarımın altına bıraktıkları hakaretlerden biliyorum. Nasıl kafir zındık dediklerini, nasıl hakkımızda en ağır, en aşağılık söz, sözler ve söylemlerde bulunduklarına birebir şahit oluyoruz. Onun için önce de söyledim, Meclisi Cil, Cilalül Uyun'da açık ve net olarak Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i Müslüman gören bir insanın küfrü konusunda bir, bir Şii'nin şüphesi olmamalıdır. Olursa o da mezhebinde bir eksiklik ve noksanlık, yani bir cehaletin kendisinde mevcut olduğunu açık bir delilidir demiştir. Evet, onun için El Meclisi Biharul Envar kitabında Ebu, Bek Ebu Basir'den, o da Ebi Abdullah'tan, yani Hazreti Hüseyin'den diyerek rivayet ediyor. Ebi Abdullah bana ey Ebu Muhammed El-Kaim Sehle mescidinde eşi ve çocuklarıyla beraber nuzul ettiğini görür gibiyim. Dedim ki onun yanında zimmet ehli ne olur? Şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin barış yaptığı gibi o da onlarla barış yapar. Küçülmüş bir şekilde cizye ödeme mukabil, e, durumunda kalırlar. Dedim ki siz düşmanlık ilan edenler kimlerdir dedi. Hayır ey Ebu Muhammed, bize verilenler hakkında bize muhalefet edenler nasibilerdir. Yani Sunilerdir. Ehli sünnet ve cemaattir. Suniler nasibilerdir. Şüphesiz Allah kaimimizi kıyam ettiği zaman bize onların kanlarını helal kılmıştır, kılacaktır diyor. Bugün ise bize de size de haramdır. Kimse seni aldatmasın. Kaimimiz kıyam ettiği zaman Allah Resulü ve hepimiz için intikam alacağı gündür. El Meclisi Biharul Envar elli ikiye üç yüz yetmiş altıda bu şekilde söylüyor. Bakın kardeşlerim, açık ve net olarak Hazreti Mehdi'nin bile zuhur edeceği zaman önce Sunileri öldüreceğini, hatta şöyle diyorlar. Diyorlar ki Ebu Bekir ve Ömer ve Osman'ı kabirlerinden diriltecek. Sonra onlara mürtet hükmü uygulayacak. Mürtet hükmü uygulayacak. Sonra Hazreti Ayşe ve Hafsa annemizi diriltecek. Onlara sümme aşağı estağfurullah zina yapan bir gayrimeşrep kadına uygulanan had cezası, recim cezasını uygulattıracak diyor ya. Peygamberin namusu için. Tabi bunu Peygamber aleyhissalatü vesselam çocukları ve torunları bundan teberridir. Bütün o zikrettikleri alimleri Hazreti, Hazreti Hasan, Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Bakır, İmam ve bütün İmam Cafer-i Sadık ve onların torunları bile bu iftiralardan teberri etmiş, uzak durmuşlardır. Bütün Şii alimleri, bugünküler söylemiyorum, bunların bu sapık olanlarını söylemiyorum. O eskiler hepsi ehl-i sünnet ve cemaat topluluğunun birer imamıdır. Çünkü onların çizgisi İmam Ebu Hanife'nin, İmam Şafii'nin, İmam Ahmed'in çizgisiydi.
Ama bugünküler ise açık ve net olarak artık Kur'an'ın tahrif edildiğini, sahabeye akla alınmayacak şeylerle itham ettiklerini görüyoruz. İnsanın aklı duruyor. Vallahi ben bile yani okurken bile böyle içim gidiyor. Yani korkuyorum başımıza bir musibet bela gelecek diye ama bunlar tereddüt bile.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi Kur'an û.